Motoflu'dan herkese merhaba. Oy, Z X Sonar abimizle <laughs> gazlamaca diyormuşum, şaka şaka.
Bekle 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 bekle. Sağ tarafa bir yanaş.
Abi geldiler abi.
Yanaşayım abi. Korktum abi ya.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti. Tamam kapat. Var mı evrakların?
Var abi. Vallahi jandarma trafik aklımı aldı ya. Direkt anahtarı söküyor. Çok iyi. Motoflu'dan herkese merhaba. Oy, Z X Sonar abimizle <laughs> gazlamaca diyormuşum, şaka şaka. Nasılsınız arkadaşlar? Ben de iyi olmaya çalışıyorum, sana da diyor tabi. Şuradan bir yapıştıralım. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım Mavi Göl'de gidiyorlar. Ben biraz geciktim. Biraz onlara yetişmeli, gazlamalı, değişik tarzda bir şeyler yapacağız. Şu adam bana güven vermedi, o yüzden gazı kapattım. Abi bu nedir be? Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah trafik falan yoktur. Ben biraz yardırarak gitmek istiyorum. Çok yağmur yağıyordu, motosikleti kullanamadık hiç. Şimdi çıkardık, bari keyfine varalım ya. M T sıfır yedide A B S devreye girince motosikletten bir ses geliyor böyle. Miu. A B S devreye girdi, selamun aleyküm falan diye haber mi veriyor? Öyle bir şeyler. Size bir intro patlatalım. Bu arada siz kanala abone olun, videoyu beğenin. Abi çok harika bir his ya. Umarım herkes aklında ne varsa o motosiklete ulaşır, kullanır. Eğlenceli.
Tell you I'm yours for life. And tell your friend she's next in line.
Abi basacağım da bütün ışıklara yakalanıyoruz be. Bu nedir be kardeşim? Vallahi günlerden pazar, herkes dışarıda. Aman aman, biz bir egzoz falan mı yapsak ya? Tiger Miger bir şeyler güzel olabilir. Hala ben M T yirmi beşe sahip gibi hissediyorum kendimi ya. İşten çıkarken bakıyorum, bir siyah bir M T yirmi beş arıyorum, böyle gözleri kırmızı falan.
Alış artık, öyle birisi yok.
Bile bile yandı yüreğim.
Sonra bir bakıyorum, lan diyorum gitti. Aman aman.
Hava durumu da biraz değişik. Yağmurlu falan gösteriyordu ama hatta oralarda kara bulutlar var ama inşallah böyle şeylerle karşılaşmayız diye umuyorum. Bakalım. Baktım şöyle ya dedim bayağıdır video atmıyoruz kardeşim, ne yapalım ne yapalım. Açıkçası çok zaman da bulamıyorum. İşten çıktım, öyle çıktım yani dışarı. Baktım dedim bir Mavi Göl vlogu patlar geldi zamanı gibi sanki. Ama bu trafik nedir böyle? Aman aman. İleride açılır diye düşünüyorum ya. Sürekli böyle olacak değil ya. Ki Eco moddaymışız şu an arkadaşlar. İlginizi çeker mi pek bilmem ama zaten bu makineyi kullanırken kafanı eğip ben Eco modda mıyım ne moddayım falan diye bakmıyorsun. Sürekli gözün yolda abi. Ya az yaksın falan filan öyle düşünenler varsa zaten hiç bulaşmasın. Mantıklı mı yedi yüz C C bir motosiklete binmek? Buna biniyorsan hiç yakıtına bakmayacaksın abi. Oha gözüme... Oğlum bu nasıl bir sinek? Allah belanı vermesin. Abi vizöre bir sinek yapışmış. Ama nasıl yapışmış? Herhalde karnı tok bir sinek, bayağı bir kan çıktı ya. Önüm rezalet oldu. Rezalet. Türkiye'deki sol şerit sevdası arkadaşlar biliyorsunuz. Şuna bakar mısın ya? Bu sağ şeridin dolu olması gerekmiyor mu? Sanki bana Londra trafiğinde gidiyorum anasını satayım. Abi sen de sola geç de ben geçeyim bari şu aradan ya. Valla. Gidişat onu gösteriyor. Şaka gibi. Motosiklet harbiden abi en düşük C C yüz yirmi beşliğinden iki yüz ellisine yedi yüz bin hepsi gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Ya yüz yirmi beşlik varken bile ben bir yerden bir yere gittiğimde kendimi müthiş hissediyordum. Sonuç olarak otobüste beklemiyorsun. İstediğin yere istediğin şekilde arkadaşınla gezerek gidebiliyorsun. Mükemmeliz. Şuradan bir yapıştırayım ya. Ya altıncı viteste mük. Abi kanalı büyütelim mi şu Ege'ye arkadan çarpıp? Oğlum bura ne böyle ya? Abi mama yağmur yağacak herhalde. Hava karardı burada. Niye böyle oldu? Aman aman.
Sanırım arkadaşlarımdan önce gideceğim ya. Böyle gidiyorum. Herhalde öyle olacak. Abi her şey çok yavaş ilerliyormuş gibi geliyor bana ya. Bu motosiklet insanın ayarlarıyla oynuyor. Böyle uzun süre yüksek kilometre hızlarda gidince mesela yüzle giderken bile elli ile gidiyormuşum gibi hissediyorum. Motosikleti Ankara'ya getirdim, size en üzüldüğüm anı anlatayım. Makinayı getirdim, tamam mı? Işıklardan bir Honda C B iki yüz elli R'ın yanından geçtim. Adam bana demesin mi kardeşim makine güzelmiş, Dominar dört yüz mü bu? Abi hayallerim yıkıldı ya. Moralim bozuldu. Şöyle birazcık kapanmaya çalışsak ne olur? Aman aman. yirmi T L diyor giriş ücreti diyor. Şöyle vizörümüzü açalım. Sana da merhaba. Bulacağım parayı. Şöyle vereyim abi. Kolay gelsin. Dırırıt tıt, rıt tıt tıt tıt. Girelim. Şöyle geçelim. Köpekler bana saldırmayın ne olur. Bir de ani gaz falan açsan. Aman aman. Abi şurada bir foto moto bir şeyler patlatalım. Bugün enerjim yüksek ya. Oy ne diyorsun? Durduralım. Abi makine çok tatlı ya. Geri dönerken çeker miyim video ya? Belki çekerim. Ben şimdi şöyle kendimize güzel bir yer bulmaya çalışayım abi. Olabilir yani, bilemiyorum. Sağda yerler var. Bir tane de köpke var. O köpke bana bir şey yapar mı? Sanmıyorum. Dur arkadaşları arayayım ben. Abi akşam size çekerim, bir şeyler çekerim. İyi geceler, iyi geceler arkadaşlar. Nasılsınız? Aman aman. Burası ters yön ama tek başımayım, motosikletim diye gidiyorum. Sanırım bir şey olmaz. Bir tek ben ve köpeklerin olduğunu düşünüyorum. Ay hava çok fena soğuk. Fenasal bir soğuk var. Şöyle vizörümüzü açalım ama. Şimdi Abi geri dönerken müzik dinlemek istiyorum ben. Nasıl yapacağız bu işi? Abi şaka gibi ya. Kaldım burada. <laughs> Girişten çıkayım dedim şuradan hemen. Burası da kapalıymış. Abi oradan gelirken köpekler saldırdı. Kameranın da şarjı bitti. Şimdi tekrar köpeklerin saldırdığı yerden gerçek çıkışa doğru gitmem gerekiyor. Kolay gelsin abi. Köpekler nerede ya? Saldırıyorlar. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et, yardım et, yardım et. Kaçtı, kaçtı, kaçtık. Kaçtık, kaçtık. Oğlum aha uzunlar işte yeri gösteriyor. Bir arkadaşım diyor ki senin uzunların havayı gösteriyor diyor. Gayet yerinde bence.
Bekle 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 bekle. Şöyle sağ tarafa bir yanaş.
Abi geldiler abi.
Yanaşayım abi.
Birine benzettim seni.
Korktum abi ya.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti. Birine benzettim seni. Tamam kapat. Var mı evrakların?
Var abi.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam in şimdi kardeşim, ben seni birine benzettim. Hadi devam et.
Devam mı edeyim? Okey.
Kaza yapma, dikkat et.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bir dahakine gel, kaza oldu.
Lan oğlum korktum abi, öyle gelinir mi? Aklımızı aldın ya. <laughs> Vallahi korktum abi. Aracın ışıkları falan da yanmıyordu. Bir an arkamdan Deccal gibi geldi. <laughs> Aman aman. Vallahi jandarma trafik aklımı aldı ya. Direkt anahtarı söküyor. Çok iyi. Hadi ya, gel kalbime yatı ya. Bebeğim vallahi. Abi bu nasıl bir şarkı ya? Ben motosikletin hızını abi frene basınca anlıyorum mesela. Yapıştırdım gidiyordum ya. Frene bir bastım. Hiç duracakmış gibi değil. Diyorsun ki sonra aa hızlı gidiyormuşum. Hmm. Buradan sonrasını ben müzik açayım arkadaşlar ya. Rica ediyorum.
Canım sıkılıyor çünkü böyle giderken. Yani yeterli uzunlukta olduğunu düşünüyorum videonun da artık. Kesme, biçme bir şeyler yaparız. Kafi, güzel. Okey, videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone misiniz değil misiniz bir onu kontrol edin. Bir abone falan olabilirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.